İyi günler, ben Ersin Acar. Boğaziçi Üniversitesi'nde doçent olarak çalışmaktayım. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim, ilk girişim. Bir yıl hazırlık okuduktan sonra dört yıl lisans eğitimini burada yaptım. doksan ikide mezun oldum. doksan dört yılında tekrar master'ımı alarak Boğaziçi Üniversitesi'ne ayrılarak İsviçre'ye organik kimya doktorası yapmak üzere gittim. doksan dört doksan sekiz arasında doktoramı tamamladım. Sonra Amerika'ya iki yıl postdoc olarak gittim. Gene Amerika'da bir firmada G E Global Research Center'da beş yıl kadar çalıştıktan sonra iki bin dört yılında Türkiye'ye geri dönerek yardımcı doçent olarak görevime başladım. Halen de o görevde devam etmekteyim. Boğaziçi Üniversitesi'nin size kazandırmış olduğu bir kültür var. Bu kültürü kazandırırken de genel ortamdan aslında etkilenerek şey yapıyorsunuz. Dolayısıyla üniversite bunu aktif olarak belki yapıyor görünmüyor ama size şöyle bir kültür veriyor. Ben bunu daha önce yapmış olduğum tanıtımlarda da söylemiştim. Boğaziçi Üniversitesi'nde yapılan her şey, hocalar, verdikleri eğitim meşruluğunu doğruluktan, iyilikten ve belki de bilimsel olarak doğru olmaktan alırlar. Dolayısıyla ne diyelim, otorite üzerine veya belli disiplinin sağlanması üzerine bir kültür yoktur. Doğruyu ve meşru, e, makul olan bir şeyi söyler, söylerseniz e, bunun yapıldığı bir kültür vardır. E, Ben firmalara da danışmanlık yapıyorum. En büyük dertleri inovasyon şu anda. E, Ama inovasyon kültürü daha doğruyu yapmak, daha iyi yapmaktan e, geçen bir kültürdür. E, Ben öyle sanıyorum ki Boğaziçi Üniversitesi bu anlamda e, belki de öğrencilerine bu kültürü e, çok sessiz sedasız, öğrencilerin de fark etmediği bir şekilde verebilen bir üniversite. Ben belki de bu üniversiteden aldığım en önemli, ne diyelim, altyapı şeyini olarak bunu görüyorum. Okulda çok güzel yıllar geçirdim. Yani hayatımın en güzel yılları belki de Boğaziçi Üniversitesi'nde geçti. Ee, akademik olarak zamanımın e, büyük bir kısmını e, alan bir e, bölümde okudum, kimya bölümünde. Dolayısıyla haftalık ders saatimiz otuz otuz beşin üstünde olan bir bölüm olmasına rağmen e, İstanbul'un normalde sağlaması gereken bütün nimetlerden e, yararlandığımı düşünüyorum. Kütüphanemizde birçok bölümün, yani ortak bir kütüphane olduğu için ve her zaman açık olduğu için de e, zamanımın büyük bir kısmını da okuyarak geçirdim. E, Dolayısıyla böyle kimyayı eşantiyon gibi yaptım diyeceğim ama e, eğlenerek yaptım. E, Dolayısıyla Boğaziçi'ndeki yıllarımı hep iyi hatırlarım. Bir de yurdun da e, kazandırmış olduğu bir e, kültür var. E, Yurt dediğiniz zaman işte e, yan odamızda e, Yeni Türkiye'de şeylik yapan, müzik yapan arkadaşlar vardı. Öbür tarafta işte Sufi şeyinde cerrahilerle şey yapan, müzik yapan arkadaşlar vardı. Böyle genel kültürünün bol olduğu çok farklı kesimden insanlarla bir beraber olma fırsatı elde ettim.
O anlamda da bana çok şey kazandırdığını düşünüyorum Boğaziçi Üniversitesi'nin. Boğaziçi'ndeki en önemli akademik kazanımın bizim üniversitenin öğrenciye sağlamış olduğu özgüven ve doğrunun mutlaka yapılması gerektiği kültürü olduğunu düşünüyorum. Ve bu kültürü çok istifade ettim. Danışmanlık yapmış olduğum firmalarda en çok tartışılan şeylerden birisi, birisi kurumsal kültürün inovasyon yönünde geliştirilmesi. Ama görüyorum ki farklı farklı yerlerden gelen insanların bu inovasyon kültürlerini yakalamaları bazen sırf üniversitede kazanmış oldukları eğitim yüzünden zor oluyor. Çünkü doğruyu da söyleseler, söylemiş olduğu şeyler makul de olsa kurum her zaman kişilerin fikirlerinin önüne geçmiş. Bu anlamda Boğaziçi Üniversitesi bir fikriniz varsa, bir merakınız varsa bunu törpüleyen, bunu geriye atan bir üniversite hiçbir zaman olmamıştır ve olmayacaktır da. Ben bunu çok farklı kurumsal yerlerde de bulundum üniversite içerisinde. Üniversitenin bunu titizlikle koruyan bir yer ve dolayısıyla bundan da istifade ettim. Yani doğruyu söylediğimde söylemiş olduğum şeyin bilimsel veya insani temelleri olduğunda bunun yapılması gerektiği hususunda bir inancım vardır ve bu inanç bana pek çok beraber çalıştığım firmayla iş yapışımda yardımcı olmuştur. Geriye dönebilsem bir daha Boğaziçi Üniversitesi'nde okumayı çok isterdim. Ee, ve ileride tekrar tekrar farklı bölümlerde oku, okumak ister misiniz diye sorsanız gene isterdim. Ee, benim kardeşimin Eskişehir'de bir hocası varmış, şöyle demiş kendisine: Boğaziçi Üniversitesi'nde çiğdem çıtlatma bile bölümü olsa e, mutlaka okuyunuz diye. E, bunun sanıyorum altındaki sebep e, hep bahsetmeye çalıştığım üniversitenin e, öğrencilerine kazandırmaya çalıştığı kültür. E, belki bu bölümlerin de ötesinde bir kültür. Bölümlerin kalitesi zaten hocaları ve sunmuş olduğu akademik imkan dolayısıyla çok tartışılabilir olduğunu düşünmüyorum ama bunun ötesinde belki de pek çok kurumun oturtmakta zorlanmış olduğu bir kültürü var. Bu kültürün de vazgeçilmez olduğunu düşünüyorum. Kimya branş olarak temel bilimler içerisinde yer almakla birlikte temel bilimler içerisinde özellikle Türkiye'de sektörü olan bir temel bilim dalıdır. Dolayısıyla kimya noktasında temeliniz güçlü olursa çok farklı sektörlerde veya çok farklı alanlarda çalışabilirsiniz. Ben bunun faydasını kendi yaşantımdan da gördüm. yirmi yedi farklı projede çalışmışım. Bu projelere baktığınızda bunlar ilaç sektörü oluyor, bilgisayar teknolojileri oluyor, iletkenler, yarı iletkenler olabiliyor, güneş pilleri veya güneş panelleri ile ilgili çalışıyorum. Şu anda yapmış olduğum projelere baktığınız zaman prostat kanseri üzerine ilaç geliştiriyorum. Bir yandan da araba lastikleri üzerine çalışıyorum. Öbür taraftan toz boyalar, gökdelenlerdeki işte uzun Zaman içerisinde hava şartlarına dayanıklı bir takım kaplamaların geliştirilmesinde çalışıyorum. Bir yandan sunta projelerim var, suntanın güçlendirilmesi. Dolayısıyla bu anlamda size inanılmaz zenginlik katabilen bir bölüm. Ben öğrencilerime şunu söylüyorum, bir odaya girdiğimde veya bir mekana girdiğimde o mekandaki aşağı yukarı her parça eşyanın atomik şeyde, düzeyde neyden yapıldığını, hangi özellikleri olduğunu, hangi konularda zayıf olduğunu o malzemenin, hangi yönlerinin kuvvetli olduğunu, her şeyini biliyorsunuz. Ve e, dolayısıyla evrende e, yaşarken içinde bulunduğum alanın ne olduğunu biliyorum. Belki bu biraz bize tevazu da kazandırıyor. E, haddimizi biliyoruz e, yaşadığımız kültür içerisinde. Ama e, kimyanın e, sağlamış olduğu bu e, geniş görüşlülüğün insan hayatına çok olumlu etkisi olduğunu da düşünüyorum. E, Pek çok farklı alanlarda arkadaşlar uzmanlaştıkları konularda çok uzun yıllar çalışmak zorunda kalıyorlar. Bizler eğer temelimiz güçlü olursa bahsetmiş olduğum gibi çok farklı sektörlerde çalışabilen insanlar oluyoruz. Dolayısıyla çalışmış ya da seçmiş olduğum bölümden çok çok memnunum. Farklı bölümdeki arkadaşlar da hep böyle söylerler. Yani keşke kimya bölümü olsaymış diye. Ee, ama olsun, arkadaş olarak kurtarıyorlar. Makul ve doğru e, olanın yapılmaya çalışıldığı, kibar insanların olduğu bir ortamda bulunmak isterseniz sizi üniversitemize ve bölümümüze bekleriz.